A good friend, my big, big friend, a fun friend, my big, big friend. I love my big, big friend, my big, big friend.
Ormanın prensesi. Nessa, Matt'le Yuri'yi görüyor musun?
Hayır, hiçbir yerde görmüyorum.
Ama onlara yeni, çok özel, güzel mi güzel elbisemi göstermek istiyordum Nessa.
Oo, buna bayılacaklar.
Hayır köpekler! Hayır, elbisemi kirletmelerine izin verme.
Belki de temiz köpeklerdir, değil mi?
Topu getir Meti.
Yuri, topu kap oğlum, getir.
Hey çocuklar, elbiseme dikkat etsenize.
Meti, otur oğlum. Dur. Otur. Yuvarlan.
Ay! Ay!
Ee, kötü köpek oldunuz ama.
Oturun.
<laughs> Aferin Meti. Hey, siz de oynar mısınız?
Biz oynamıyoruz ve artık siz de oynamıyorsunuz.
Hav!
Çünkü Köpekler kirli patileriyle insanların üstüne atlar.
Ama neden?
Eşyalarını çiğner ve pençeleriyle bir şeyleri parçalarlar. Yeni elbisem gibi. Beğendiniz mi?
Ah, ne kadar tatlı.
Güzel.
Evet. Güzel.
Kesinlikle güzel.
Peki hangi oyunu oynayacağız?
Çamurlu hipopotamlar.
Kokarcalar.
Islak timsahlar.
Olmaz. Nessa ile o kirli oyunların hiçbirini oynamayız.
Ama sen ve Nessa ile oynamak istiyoruz.
Evet, evet.
Öyle daha zevkli.
Peki, o zaman Nessa ile hangi oyunu seçersek onu oynayacaksınız.
Tamam.
Ama Lili, elbisenin birazcık bile kirlenmeyeceği bir oyun bilmiyoruz ki biz.
Kirlenmenin nesi kötü?
Eğer kirlenirsen ben seni temizleyebilirim. Baksana.
Golayas, yapma.
Bongo, yapma.
Hadi Lili, senin de oynamanı istiyoruz.
Şey, oynayabiliriz. Orman prensesleri.
Ah, orman prensesleri. Harika.
Ve orman prensesleri uçtukları için
kendi ormanlarında
elbiseleri de kirlenmez.
Hem de birazcık bile kirlenmez. Evet.
Harika. Nuri ile ben dev olabiliriz.
Dev mi? Ama...
Devler ormanda yaşar.
Evet, ormanda köprü altlarında yaşarlar. Bunu herkes bilir.
Ama...
Bence dev olsunlar. Zaten bu boylarıyla senin elbiseni asla kirletemezler Lili. Ne dersin?
İyi, tamam. Çocuklar dev olabilirsiniz. Madem bu kadar istiyorsunuz.
<gasps>
Devler horlar.
Devler mızmızlanır.
Horul, horul, mız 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 mız.
Vay canına. Bu orman ne kadar da güzel böyle. Yani genellikle.
Vay canına Lili, haline bak.
Vay
Vay canına.
Lili.
O çok güzel.
Harika değil mi? Böylece elbisemi asla kirletmeyeceğim. Çamur olmayan yerlere uçacağım.
Hey, köprü nerede?
Devler köprü altında yaşar.
Bir köprümüz olmalı. Horul, horul, mız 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 mız. Horul, horul, mız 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 mız.
Mız mız.
Ben köprü göremiyorum ama.
Bekleyin. Ben bir orman prensesiyim. İşim ormandaki canlıların hepsiyle ilgilenmek. Mızmızlanan küçük devlerle bile. Bir köprü bulacağım. Yukarı uçup etrafa bir göz gezdireceğim.
Horul, horul, mız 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 mız.
Dikkatli ol. Unutma elbisen.
Tamam. Ay, harika. <laughs> Aa, of. Ay, olamaz. Aa. Ay. Ay, ay kuş pisliği. Ay, ay, Nessa, az kalsın elbisem yırtılacaktı. Sonra da az kalsın kuşlar yüzünden kirlenecekti.
Aa, berbat.
Bize köprü buldun mu?
Hayır. Ve ben elbisemin kirlenmeyeceği yerde burada kalıyorum.
Ama devlere köprü gerek.
Evet, yoksa biz de oynamıyoruz.
Önemli değil. E, köprü ben olurum. Bakın ne güzel köprü oldum.
Oh, ben de olurum.
Bu köprü mükemmel.
Evet, sağ olun çocuklar. Horul, horul, mız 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 mız.
Mız mız.
Ha, Lili, orman prensesinin etrafta uçup ormanla ilgilenmesi gerekmiyor muydu?
Evet ama elbisemi temiz tutmak daha önemli. Yani, yani bu yüzden seni orman prensesinin yardımcısı ilan ediyorum.
Beni mi? Beni! Beni! Orman prensesinin yardımcısı. Vay canına! Yani bütün ağaçlardan ben sorumluyum. Harika! Güzel ağaç. Ve çiçeklerden de. Seni gitti seni. Daha da önemlisi, orman prensesinin yardımcısı ormandaki hayvanlardan da sorumludur, değil mi? Yaşasın! Tada!
Ay! Olamaz. Elbisem bak kirlendi.
Neresi?
Şurası.
Hani neresi? Şu noktacık mı yani? O kadarcık mı?
Şey, o kadar da kötü olmayabilir. Ama ben bu güvenli köprüde oturacağım.
Oh, merhaba Lili. Baksana, köprünün bu tarafının boynu giderek çok ağrıyor gerçekten.
Ve hortumum da tutuldu.
Oh. Oh. Affedersin Lili.
Bunu bir daha yapmayın.
Horul, horul, mız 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 mız.
Devler hep bunu mu yapar? Gereksiz sesler mi çıkarırlar?
Hayır, onlar çalışıyorlar.
Neye çalışıyorlar?
Dev şarkılarına.
Devler şarkı mı söyler?
Dev şarkısı. Vay canına, şarkıya bayılırım.
Şey, sanırım sorun olmaz. Dev şarkısı dinlemek elbisemi kirletmez.
Hey devler, dev şarkısı söyleyin.
Grumble, grumble, snort, snort, grumble, grumble. We are the trolls, and we scare everyone. We snort and we grumble, and we have lots of fun. When you see us, you'd better run, 'cause we are the trolls, and we scare everyone.
Bekleyin, tavşanlar, dönün. Onları korkuttunuz.
Üzgünüm.
Ama istemeden oldu.
Bu çok fena. Onları geri getirmemiz gerek. Ben anne tavşanı getireceğim. Siz de yavruyu. Hadi.
Biz gidemeyiz.
Bizden korkuyorlar.
Biz de gidemeyiz.
Çünkü biz köprüyüz.
Olmaz, elbisemi kirletmeyeceğim.
Ama o daha bir yavru.
Ve çok korkuyor.
Biliyorum ama... Ay, tamam, deneyeceğim. Geliyorum tavşancık.
Aa. Ay. Ay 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 ay. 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 Olamaz. Geri dön yavru tavşancık. Sana yardım edeceğim. Hayır. O delikten içeri girme. Hemen dışarı çık. Çünkü o kirli tavşan deliğine ben kesinlikle girmiyorum işte. Aa. Hey, bekle yavru tavşan, geliyorum.
Aa, affedersin dev. Arka bacaklarımı kaşır mısınız? Çok kaşınıyor da.
Anne tavşanı buldum. Peki yavru tavşan nerede? Başardın Lili.
Yaşasın.
Yaşasın.
Harika.
Yaşasın.
Oh Lili, elbisen.
Önemli değil sanırım. Ama devler çok korkutucu. Biz de şey olabiliriz. Köpek.
Gerçekten oynamak istiyor musun?
Tamam. Yakalayın hadi, yakalayın.
Topu yakalayın.
Şey, e, öyle diyorsan Lili, yakala.
Elbisemi asla kirletmeyeceğim. Çamur olmayan yerlere uçacağım.
Hey, köprü nerede?
Devler köprü altında yaşar.
Bir köprümüz olmalı. Horul, horul, mız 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 mız. Horul, horul, mız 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 mız.
Mız mız.
Ben köprü göremiyorum ama.
Bekleyin. Ben bir orman prensesiyim. İşim ormandaki canlıların hepsiyle ilgilenmek. Mızmızlanan küçük devlerle bile. Bir köprü bulacağım. Yukarı uçup etrafa bir göz gezdireceğim.
Horul, horul, mız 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 mız.
Dikkatli ol, unutma elbisen.
Tamam. Ay, harika. <laughs> Aa, of. Ay, olamaz. Aa. Ay. Ay, ay kuş pisliği. Ay, Anessa, az kalsın elbisem yırtılacaktı. Sonra da az kalsın kuşlar yüzünden kirlenecekti.
Aa, berbat.
Bize köprü buldun mu?
Hayır. Ve ben elbisemin kirlenmeyeceği yerde burada kalıyorum.
Ama devlere köprü gerek.
Evet, yoksa biz de oynamıyoruz.
Önemli değil. E, köprü ben olurum. Bakın ne güzel köprü oldum.
Oh, ben de olurum.
Bu köprü mükemmel.
Evet, sağ olun çocuklar. Horul, horul, mız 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 mız.
Mız mız.
Ha, Lili, orman prensesinin etrafta uçup ormanla ilgilenmesi gerekmiyor muydu?
Evet. Ama elbisemi temiz tutmak daha önemli. Yani, yani bu yüzden seni orman prensesinin yardımcısı ilan ediyorum.
Beni mi? Beni, beni! Orman prensesinin yardımcısı. Vay canına! Yani bütün ağaçlardan ben sorumluyum. Harika! Güzel ağaç. Ve çiçeklerden de. Seni gitti seni. Daha da önemlisi, orman prensesinin yardımcısı ormandaki hayvanlardan da sorumludur, değil mi? Yaşasın! Tada!
Ay! Olamaz. Elbisem bak kirlendi.
Neresi?
Şurası.
Hani neresi? Şu noktacık mı yani? O kadarcık mı?
Şey, o kadar da kötü olmayabilir. Ama ben bu güvenli köprüde oturacağım.
Oh, merhaba Lili. Baksana, köprünün bu tarafının boynu giderek çok ağrıyor gerçekten.
Ve hortumum da tutuldu.
Ay!
Aa, aa. Affedersin Lili.
Bunu bir daha yapmayın.
Horul, horul, mız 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 mız.
Devler hep bunu mu yapar? Gerek